2,5 ay önce akıllı besi yemi 38 protein konsantre yemle burada danaları beslemeye başladık. Ne veriyoruz abi bu hayvana günlük?
Bu sade şu anda 11 kilo falan arpa tüketiyor yani.
11 kilo günlük arpa veriyoruz.
700 gram da sizin akıllı yemden tüketiyor.
Akıllı yemden 700 gram. Biraz da saman veriyoruz 2-3 kilo falan.
Evet, saman da veriyoruz.
Bir de 700 gram verdiğimiz için zaten bizim paketler 20 kilo. Siz 4 danaya bugün ayda 4 paket sadece ürün alıyorsunuz.
Evet.
İşletmenin dışarı aktardığı parayı azaltmaya çalışıyorsunuz.
Ya şu anda 2,5 aydan beri fabrika yemine cebimden para çıkmıyor benim yani.
Besi yemine para ödemiyorsunuz.
Hayvanlarımla güzelce süt paramı alıyorum, cebime kalıyor yani.
Evet. Şimdi bizim size göstermiş olduğumuz damdaki 4 tane hayvan kesime bugün sevk edildi.
Sizin vermiş olduğunuz o hani yemle alakalı benim kendi görüşüm gayet güzel bir renk yakalanmış.
Evet. Doğrudur.
Bizim aradığımız tonlarda.
Evet.
Böyle olduğu zaman da bizim yüzümüzü güldürüyor.
Doğrudur. Herkese merhabalar. Bugün Çanakkale Çan ilçesine bağlı Karadağ köyünde Sedat Baykuş abimizin işletmesine misafir olduk. 2,5 ay önce akıllı besi yemi 38 protein konsantre yemle burada danaları beslemeye başladık. Bugün de buradaki ortamı, atmosferi sizlerle paylaşmak için geldik. Sedat abime geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdi Sedat abime dönüyorum. Sedat abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Furkan Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Abi nasıl bir tanışma durumumuz oldu? 15 Haziran'da yemleri geldi herhalde. Size akıllı besi yemler geldi.
Evet, evet.
Sonrasında hangi danaları nasıl beslemeye başladık? O konuda bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi öncelikle ben kendimden de bahsedeyim.
Tamam.
10 yıldan beri bu işin içinde küçük baş olsun, büyük baş olsun aktif hayvancılık yapıyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Şimdi kendimizde arpa bu sene rekoltelerimiz güzel oldu yani. Ben bir araştırmaya gittim.
Tamam.
Yani bu hayvanları nasıl besleyeceğiz, nasıl şey yapacağız?
Hı hı.
Sizin internette akıllı yeminizi gördüm. Senin de zaten daha önceden tanışıyorduk yani seninle.
Hı hı.
Sana güvendim. Bu yeme getirttirdik yani.
Hı hı.
Kendimiz kullandık. Kendimiz arpamızı olduğu için
Hı hı.
böyle kullandık. Sonuçta burada yani hayvanlar 45-50 günde güzel bir canlı ağırlık kazandılar yani.
Evet abi.
Ortada, ürün ortada yani arkadaşlar.
Çok güzel abi. Burada abi 4 tane erkek hayvan var arkamızda.
Evet.
Bir tane dişi bir hayvandan bahsettik.
Evet, bir tane de dişi hayvanımız vardı bunların yanında.
Tamam. Onu nasıl yaptık?
Şimdi dişi hayvana 10 aylık falan olmuştu yani. Kızgınlık göstermeye başladı. Tabi burada erkekleri huysuzlaştırıyor kızgınlık gösterdiği için.
Tabii. İster istemez.
Yani bu hayvanı biz dedik elimizden çıkaralım.
Tamam.
Yani o şu kırmızının yanındaydı zaten. Yani dişi de olduğu için Yani bundan bir karış aşağılardaydı mesela. Görüntü olarak küçüküdü yani, anladın mı?
Evet. Hı hı.
Bunu verdik biz.
Hı hı.
Yani 170-180 öyle bir tahmini karkas olarak canlı ağırlık gelir dedik mesela. 2 ay sizin ürününüzden iyiydi sade arpa ve sizin üründe yani.
Sadece arpa, akıllı besi yemi artı saman.
Bir de evet, bir de saman yani.
Hı hı.
Bunda başka bir şey yok.
Tamam.
Hayvan kesime gitti yani. Orada küçük duruyordu hayvan ama çok güzel bir mermerleşme yapmış. Yani 216 kilo karkas geldi.
Sıkı bir hayvan olmuş.
Sıkı yani çok. Herkes şaşırdı yani. Bu hayvan 170 yani nasıl bu kilo geldi diye.
Aynen.
Biz dedik yani bu şekilde besliyoruz yani arpayla, akıllı yemle. Sonuç bu yani.
Yani kesime gittiği zaman 10 aylık falan da diyorsunuz.
Aynen 10 aylık Angus dişi düve yani.
Irkı Angus'tu sanırım. Dişi düveydi.
Aynen.
Angus 10 aylık 216. Normalde 170-180 gibi bekliyordunuz.
Aynen. Görüntü öyleydi yani.
Evet. Doğrudur abi. Yağmur yağacak bu arada, onu söyleyelim.
Aynen. <laughs>
Arka tarafta gök gürültüleri olabilir. Peki abi bu 4 tane hayvanı bir anlatmak gerekirse bunlar kaçar aylık? Ortalama bir de siz bunları rondo gibi bir şeyle ölçüyorsunuz. Göğüs çevresinden özellikle yular atıp ya da işte ip atıp ölçülmesini biz de istiyoruz.
Evet, evet. Aynen.
Üreticilerimize bunları tavsiye ediyoruz. Türkiye'nin her yerine akıllı yemi gönderiyoruz çünkü. Herkeste tartı terazi olmuyor. Olması da gerekmiyor.
Aynen.
Çizelgeler var. Onları da ekrana yansıtırız. O çizelgeler üzerinden attığımız zaman göğüs çevresinden düzenli olarak 15 günde bir, 30 günde bir kayıt tutarsanız hem kendiniz bilgilenmiş olur hem bize de bilgi verirsiniz. Takibini yapmış oluruz. Siz zaten bu şekilde yaptınız.
Aynen.
Şimdi bir ekrana bir görüntü yansıtalım abi. Bana gösterdiniz az önce çay içerken.
Aynen.
680 kilogram bir kilo gösteriyor. Artı eksi 30 kilo oynama ihtimali var onlarda.
Evet. Ya bu hayvanlar dolu hayvan yani. Bunlar da pek oynayacağını sanmıyorum yani.
Evet. Hangi hayvandaydı abi o?
Evet, şu siyahı denemiştik mesela.
Tamam. Bu kaç aylık örneğin bu Angus?
Bu 14 aylık, bu siyah angusumuz 14 aylık.
Tamam.
Bu 45 gün önce Ronda'da 550 çıkıyordu ya aynen.
Kilo gösteriyordu.
275 yarısı dedik mesela biz bunun.
Tamam.
Şu anda 680 çıktı yani.
Evet.
Çok güzel bir kilo alımı olmuş yani.
Yani ortalama günlük 2 kilogram civarında bir artış var.
Çok.
Şunu birazcık kenara yapalım.
Evet. Yavaş yavaş.
Yavaş, sakin, sakin.
Yavaş.
Tamam, sakin. Şu Angus abi, evet.
Aynen.
Abi ortalama 2 kilo. Zaten hayvanın arka tarafından belli kafa kısmı, boyun kısmı dolmuş.
Yani bunun tüketimi de çok güzel yani tüketimi.
Ne veriyoruz abi bu hayvana günlük?
Bu sade şu anda 11 kilo falan arpa tüketiyor yani.
11 kilo günlük arpa veriyoruz.
Yani 700 gram da sizin akıllı yemden tüketiyor.
Akıllı yemden 700 gram. Biraz da saman veriyoruz. 2-3 kilo falan.
Evet, saman da veriyoruz.
Dışkılar zaten burada.
Aynen.
Yani bize telefonda olsun ya da WhatsApp yazışmalarında soruyorlar. Diyorlar ki bir hayvan 11-12 kilo arpa tükettiğinde dışkılar işte nasıl olur, ayakları vurur mu? Herhangi bir ayak problemiyle karşılaşıyor musunuz abi? Burada 2,5 ay oldu besleme yapıyoruz.
Hayır bak zaten benim gözlemlediğime göre Çünkü bunlar 11-12 kilo, 10 kilo yiyen bir şeye ayak kızışması yapması lazım.
Evet.
Ama sizin ürününüz girdiği için herhalde fermentasyon yapıyor.
Evet.
Güzel yani.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok ayaklarında. Hayvanlar zaten şey gibi görüyorsunuz yani.
Görüyoruz. Yani bakın dışkılar pasta kıvamında, yattıkları yer normal, herhangi bir altlık şeyi falan yok.
Tabii.
Bağlı sistem, yani bulundukları yerde sürekli duruyorlar. Herhangi bir gezinti avlusuna falan da değiller.
Aynen.
Ama hayvanlar dolu vaziyette. Ki bu Holstein bir hayvan mesela ağırlıklı, şu akbaş bir hayvan.
Aynen.
Bu mesela kaç aylık abi şu Holstein olan?
Bunlar 13 aylık ikisi.
13 aylık.
Bu 14 aylık, evet.
14 aylık. Anguslar biraz daha bodur olabilir ama içi daha dolu oluyor, sıkı gibi.
Aynen, bundan sıkı geliyor.
Sıkı geliyor. Bu hayvanda boy var. Daha da şu anda dolmaya müsait. Özellikle şu akbaş kısmında daha da gidecek yer var. Çünkü daha boyun kısmı dolmamış. Arka kısımlar da boş sayılır. En soldaki abi bu simental kırması nedir?
Aynen. Simental melezi bu ya.
Tamam. Bu kaç aylıktı?
Bu yaşında.
Yaşı 12 aylık.
Aynen.
Bunu ölçme şansınız oldu mu?
Bunun da çizelgesini göstereyim. Atı isterse.
Tamam.
Bunu ilk başta ölçmemiştik yalnız. Bu küçük zaten bunlardan. Bunların üçünü ölçmüştük yani.
Hı hı. Tamam. Onların çizelgelerini sizinle beraber ekrana yansıtalım biz.
Tamam, öyle yaparız. Sıkıntı yok.
Tamam, onları paylaşmış olalım. Onun haricinde herhangi bir iştah problemi var mı?
Yok, iştahlarında güzel yani. Yemelerinde ben onları kendim ayarlıyorum zaten. Yemeleri çok güzel.
Günde 2 kez besleme yapıyoruz.
Bu aynen iki kez.
Sabah ve akşam.
Aynen.
Çok güzel.
Serinde beslemeyi tercih ediyorum yani buradan öğreticilere.
Evet.
Sıcakta koyarsan hayvana yemez yani. Akşamleyin serinde hayvana, sabahleyin serinde.
Sabah mesela kaçta? 6'da gibi mi?
Aynen, biz 6'da gireriz de ama mesela serinde yemleriz bunlara.
Çok güzel. Kaç dakikada tüketim yapıyorlar mesela?
Akşamleyin de. Nasıl?
Kaç dakikada tüketiyorlar o arpayı, yemi?
Yani ben tabii verip çıkıyorum.
Tamam.
Küçük başta uğraştığımız için damda gözlemleyemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Açık ve ne söyleyeyim.
Evet.
Ama tahminimce yani bir saat falan önlerinde yerler yani.
Kalıyor. Sonrasında normal kaba yem olarak da ot falan herhalde oluyor.
Aynı saman veriyoruz kaba yem olarak.
Saman ot.
Ex yani.
Sakin, sakin, sakin. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam. Şu anda zaten önlerinde duruyor abi şey olarak. Az bir şey duruyor. Saat şu anda 4 civarı.
Ya ben bunlara yem vermeye başladığım zaman burada bir şey kalmayacak yani.
Yaklaşık bir 2 saat falan var.
Şimdi hava serin dedim.
Evet.
Bunlar yiyecek yani gündüz biliyorsun sıcaklık şu anda 26-27 derece.
Aynen. Yani şu an verdiğinizin 1/4 gibi bir şey var.
Aynen.
2 saat içerisinde bunları tüketip burada şu kritik nokta tabii hayvanın dana olarak önünde sürekli bir şeylerin bulunmasını istiyoruz biz.
Ya tabii bunlar besilik hayvan yani.
Tabii besilik olduğu için sürekli en azından durdukça tüketim yapsınlar.
Tabii.
O da yem tüketimini falan arttırmış olur. Bu konuda da şöyle bir konuşmuştuk. İşte önce bir sonuçları görelim, ondan sonra röportaj çekelim şeklinde. Sedat abi o konuda hassastır yani açıkçası.
Yani şimdi biz kendimiz memnun olmadığımız şeye başkasına şey yapamayız.
Evet.
Ben gördüm. Bunların yerine mesela Alt sınıf 6-7 aylıkları bağlayacağım. Onları da sürekli bakacağım yani. Çünkü fark ortada.
Kesinlikle. Bir de sizin coğrafya olarak burada kuru tarım yaygın.
Yani belli.
Özellikle arpa ekimi yapıyorsunuz.
Aynen, kırsal burası aynen.
Arpa ektiğiniz için de kendi mahsulünüzü maksimum seviyede hayvanlarınıza yedirip burada işletmenin dışarı aktardığı parayı azaltmaya çalışıyorsunuz.
Ya şu anda 2,5 aydan beri fabrika yemine cebimden para çıkmıyor benim yani.
Besi yemine para ödemiyorsunuz.
He. Hayvanlarımla güzelce süt paramı alıyorum, cebime kalıyor yani.
Evet.
Yoksa bunlara vermiş olacaktım yani. Kendi ürünümü değerlendiriyorum sizin ürününüzün sayenizde.
Kesinlikle. Bir de 700 gram verdiğimiz için zaten bizim paketler 20 kilo. Siz 4 danaya bugün ayda 4 paket sadece ürün alıyorsunuz.
Evet.
80 kilogram yapar bu da. Ama maksimum seviyede arpayı şu anda kademeli bir şekilde arttırdınız. Belki 6 kilo 7 kilo ile başladınız 2,5 ay önce. Şu anda 11 kilolara kadar çıktınız. Bu da kendi işletmenizin içinde para döngüsü sağlanmış oluyor.
Yani şimdi bir de şunu da söylemeden geçmeyelim. Şu hayvanlar yaz döneminde mesela fenli ile arpa girdiğin zaman bununla da ayak problemi kaçınılmaz olurdu yani. Şu yaz döneminde yani Allah'a çok şükür bak bir tane bir şey yok yani.
Doğrudur. Evet. Kesinlikle.
Ha, ben bunları sizin önünüze başlamadan önce hafif bakıyordum yani. Çünkü arpamın kendi çıkışımı bekliyordum yani.
Tabii. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yüklenemedik hayvanlara biliyorsunuz ortada yani fenli yemin maliyeti.
Tabii. Maliyetleri ortada.
Yani
15 Haziran'dan sonra zaten yem geldi buraya. O ara siz hasadınızı yaptınız.
aynen.
Kendi mahsulünüz ortaya çıktıktan sonra da sadece dışarıdan ihtiyacınız olan protein premix konsantresini aldınız.
Aynen. Tabii. Aldık.
Maksimum seviyede saman ve arpayı kullanıyorsunuz ve bu şekilde işletme içerisinde para kalmış oluyor.
Aynen.
Öyle.
Cebimizde yani şu anda 2,5 aydan beri para çıkmıyor. Süt paramız cebimize kalıyor yani.
Evet.
Kullanacağız tabii 1-2 ay bakacağız yani. Ondan sonra Biga mecbasında kestirirsek hayvanları orada davet edeceğiz gene.
Evet.
Göreceğiz sonuçları orada da bir bakarız yani.
Aynen öyle. Şu anda Çanakkale Biga ilçesinin belediyesine bağlı olan mezbahaya geldik. Yanımda Serhat abimle beraber buluştuk. Karadağ'dan geldi. Şimdi bizim size göstermiş olduğumuz damdaki 4 tane hayvan kesime bugün sevk edildi. Biz 2 Eylül tarihinde o danaları sizinle beraber göstermiştik, ziyaret etmiştik. Bugün de 21 Eylül. 2 Eylül'den 21 Eylül'e 19 gün geçti. O hayvanların canlı ağırlıklarını tahmini olarak sizlere iletmiştik. Bugün de burada Serhat abimizle beraber hayvanların kesimlerini yapacağız ve randımanlarını görmüş olacağız. Daha doğrusu karkaslarını görmüş olacağız.
Karkas anlamında.
Karkaslarını. Evet Serhat abi, sabah geldiniz, buluştuk. Bir abimize vermişsiniz. Danaları kesime sevk ediyoruz şu anda.
Evet, bu saatten sonra hayırlısı olsun yani. Bir ölçümden sonra 15-19 gün geçti herhalde.
19 gün geçti.
Şimdi göreceğiz yani randımanımızı.
Evet. Bu 19 gün içerisinde herhangi bir aksaklık oldu mu? Bir ishal, ondan sonra herhangi bir problem, geviş getirmeme
Yok yok. Hiçbir rahatsızlık geçirmedi hayvanlar. Hatta yemeleri bile yükselmeye başladıydı daha ama yani biz yeter dedik bu kadar.
yükselmeye başladı. Evet, ortalama olarak da beklentimiz şu an 300-350 kilolarda diyebilir miyiz?
Aynen aynen oralarda beklentimiz var.
300-350. Bakalım tartıda göreceğiz ne kadar çıktığını. Hep birlikte kesime doğru geçelim.
Şimdi danalarımızı kestik. Yanımda Serkan Kılıç Bey var. Danaları kesen firmanın sahibi abimiz.
Evet.
Kendisinden etlerle alakalı genel bir değerlendirme talep edeceğiz. Serkan abi, merhabalar abi tekrardan.
Evet. Merhaba.
Şimdi hayvanlarımızı kestik.
Evet.
İlk gönderdiğimiz birinci hayvan, ikinci hayvan, arka tarafta üçüncü ve dördüncü hayvan şeklinde.
Evet. Evet.
Siz yıllardan beri kesim yapıyorsunuz.
Evet.
Nüfusu büyük olan bir şehir olan İstanbul ağırlıklı çalışıyorsunuz. Konuştuğumuz kadarıyla.
Evet.
Genel bir değerlendirme yapacak olursak abi, bu hayvanlar ortalama şuradaki 14 aylık, diğerleri 16 aylık. 16 aylık bir hayvan için et doluluğu nasıldır? Irk özelliklerini yansıtıyor mu?
Evet.
Etin rengi nasıldır? Doluluk durumu nasıl?
Evet.
Sizin yüzünüzü güldürecek, satışta sizi tatmin edecek düzeyde midir?
Evet.
Onları sizden dinlemek istiyoruz.
Yani şimdi ben şöyle genel olarak baktığım zaman şu hayvanın üstündeki hani kaliteden bahsediyorum.
Evet. Evet abi.
Et rengi olsun, yağ kıvamı olsun.
Hı hı.
Benim için tatmin edici, gayet güzel.
Çok iyi. Tamam.
Hayvanın ırkına göre, hani anatomisine göre de üzerindeki aldığı kilo da gayet güzel, normal.
Hı hı. Mesela bu hayvan, ilk soktuğumuz hayvan Akbaş'tı.
Evet.
Akbaş, Simental, Holstein melezi olmuş oluyor.
Evet.
Bir akbaş hayvan için yeterli midir sizce?
Ya şimdi bu hayvanın tabii ayınla da yaşınla da alakalı.
Evet.
Ama şimdi şu hayvanın karkas yapısına baktığım zaman canlı da gördüğüm için gayet normal.
Evet. Tamam.
Yani doluluğu yerinde bu hayvanın. Gayet normal. Ha tabii daha uzun bir süre yapılırsa, yani bu süre bir 2-3 ay daha uzatılmış olsa daha da tabii ilerleyecek.
Dolu yerinde. Hı hı. Daha da gidecek yeri var.
Hayvanın böyle bir şeyi var, meydanı var ama tabii daha erken kesildiği için belki arkadaşın koyduğu hedefe ulaşamayabilir ama sizin vermiş olduğunuz o hani yemle alakalı benim kendi görüşüm gayet güzel bir renk yakalanmış.
Kapasitesi var. Evet. Hı. Evet. Doğrudur. Evet abi, çok güzel.
Rengi hakikaten çok güzel yani.
Hı hı. Tamam. Bu yanımızdaki Holstein ırkıydı abi.
Bu da evet, evet. Holstein ırkı ama bu hakikaten Holstein ama biraz da tabii şeyinde bir karışım var yani. Bir ırk karışımı da var bunun.
Evet.
Yani yok mu?
Yok. Karışım yok. Ona ben süt ırkı attırdım ama ABS.
Ha. Ha.
Alacağın güzel bir ırkını attırdım yani.
Aha.
Geniş çatılı.
İyi bir tohummuş yani bu.
ABS.
ABS tohum attırdım buna süt ırkı olur diyen ama erkek oldu yani ama çatılı hayvan yani.
Hı hı. Hı.
Çok güzel. Tamam.
Yani hayvanın Alacalar da çok nadir görünür.
Evet.
İyi bir tohum olduğu için yani bu da ırk danadan farklı değil bizim için.
Çok güzel.
Gayet güzel.
Gayet o da güzel.
Karkas yapısı çok güzel.
Evet.
Yine söylüyorum basa basa üstüne. Sizin o artık verdiğiniz yemle alakalı hakikaten, hakikaten çok güzel bir renk çıkmış yani.
Akıllı yem 38 protein. Son 96 gün beslendi abi. 96 gün boyunca besledik biz.
Evet, evet, evet.
15 Haziran'dan 21 Eylül'e kadar. Ondan önce daha mütevazi besi yaptık değil mi abi?
Tabii çok hayvanların yaşam payını verdik daha önce yani.
Evet.
3 ay bu hayvanlar yoğun bakıldı arkadaşlar sizin yeminizde.
Evet. Doğrudur abi.
Yani şimdi bizim İstanbul'da mesela kasapların en çok aradığı hani kriterlerden biri hayvanın parlak olması, renk, hani renginin açık olması.
Evet doğru.
Koyu koyu renkli olduğunda, esmer olduğu zaman bu bizim için sıkıntı.
Bu şu an öyle mi abi?
Şimdi bu öyle değil işte. Bu bizim aradığımız tonlarda.
Evet.
Böyle olduğu zaman da bizim yüzümüzü güldürüyor.
Doğrudur.
Neden? Çünkü İstanbul'da satarken gönül rahatlığıyla hem satması kolay bizim açımızdan hem verdiğimiz müşteri son derece memnun kalacak.
Evet. Tamam. Evet abi.
Bir tabii biz bunu son halini de takip ediyoruz. Şu an daha yeni kesildi.
Kesinlikle.
Bu ilerleyen zamanda daha dolaba girecek, daha da rengi daha da güzelleşecek yani, açacaktır.
Evet. Doğrudur. Tamam.
Ben çok memnun kaldım yani gayet güzel.
Çok güzel abi. Üçüncü hayvana bir bakacak olursak abi.
Tamam, tamam.
Üçüncü giren hayvan da kırmızı simenteldi.
Evet, kırmızı simental. Şimdi bu hayvan diğerlerine göre biraz daha fazla yağlanmış.
Tamam.
Onun sebebi de ben daha gördüğüm zaman söylüyorum. Bunda bir melezlik var yani bir karışım var.
Evet.
Hani biz yerli ırkı deriz.
Tamam.
Bu hayvanın biraz soyunda bir yerli karışımı olduğu için biraz daha öbürlerine göre daha da yağlanmış.
Evet. Daha yağlanmış.
Ama rengiyle alakalı herhangi bir sıkıntı yok.
Çok güzel.
Gayet güzel.
Tamam.
Gayet güzel. Bize bir herhangi bir şey yok.
Gayet. Bir de arka tarafta da Angus var abi.
Bu Angus olan dana.
O da 16 aylık bir Angus'tu.
Bu evet, evet. Bu her şeyiyle çok güzel. Yani hayvanın bütünlüğü güzel.
Evet.
Tabii ırkı iyi bir ırk olduğu için hani istediğimiz şeye sahip.
Evet. Butları falan dolu.
Çok güzel. Çok güzel, evet.
Ensesi kalın. Evet abi.
Rengi güzel, yağ kıvamı güzel. Daha bundan iyisi zaten olmaz.
Çok güzel.
Gayet güzel yani.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz Serkan Bey.
Rica ederim.
Eyvallah.
Kolay gelsin size, iyi çalışmalar.
İnşallah bir sonraki baktığımız partideki danaları da siz kesersiniz.
Evet, evet inşallah. İnşallah arkadaşım zaten genelde Sedat Bey'in mallarını hep biz alıyoruz.
Yine bir değerlendirme yaparız. Çok güzel.
Çok da memnunuz.
Evet.
İyi bir arkadaş.
Çok güzel abi.
İnşallah bundan sonra devam ederiz bu şekilde.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Eyvallah. Sağ olun. Genel değerlendirmemizi yaptık. Şimdi dışarı çıkabiliriz.
Bu 275 kilo. Bak şurada kilo var ya.
Bu Akbaş.
Evet.
Kim ortalı mı?
Ha, ortalı ortalı. Evet, 330 kilo. Tamam, bu küçük olan.
Abim danayı resmi çıktı oralarda. 267.
Dur bak şimdi.
Evet, hayvanlarımızı kestik. Şu anda karkas kilogramları da elimize ulaştı. Buraya notlarımızı aldık. Sedat abiyle beraber değerlendirme yapacağız. İlk giren 1 numaralı Akbaş hayvanın karkası 275 kilo net olarak geldi. 2 numaralı Holstein hayvanın net karkası 330 kilogram geldi. 3 numaralı kırmızı simentalin karkası net olarak 267 kilogram geldi. 4 numaralı Angus'un karkas ağırlığı 315 kilo geldi. Toplamda da net ağırlıkları 1187 kilogram şeklinde. Son 96 günden beri Sedat abi bu hayvanlara yoğun bir arpa ve akıllı besi yemi ile besleme yaptık.
Aynen.
Bundan önceki 96 günden önce nasıl besleme yapıyorduk? Bir onu da özet olarak tekrardan söyleyebiliriz.
Şimdi bundan önce 7 kilo hayvanlar fabrika yemi, 2 kilo da arpa. Yaşam payınca gittik yani. Bu 3 ayda sizin akıllı yeminizle doldurmaya uğraştık bunları şeyle.
Aynen. Hı hı.
Yani sonuçta ortada yani 1 kilo 800 grama tekabül ediyor. Kantar son sözü söyledi.
Aynen 1777 gram, yani 1800 gram üst üste ortalama.
Aynen.
Bunların içerisinde Holstein de var abi. Akbaş da var.
Bunların bana kalırsa 1800 gram çok güzel bir canlı ağırlık alışı yani.
Evet.
Yani bana kalırsa bu hayvanların ırkına göre.
Irkına göre 1800 gram abi. Toplam son 96 günde bir depara kalkmışlar. Ondan önce dediğiniz gibi yaşında hayvanlardı.
Aynen.
Zaten 3 tanesi 16 aylık. İlk besiye çekildiğinde 13 aylıktı. Bir tanesi 14 aylık. Onlar da o da 11 aylıktı. İlk besiye çekildiğinde.
Aynen. Tabii.
Yani o tarihten bu zamana 3 ay içerisinde 15 Haziran'dan 21 Eylül'e kadar toplam günlük 1777 gram, yani 1800 gram ortalama üst üste.
Yani bana kalırsa güzel bir ortalama bu yani 96 günde.
Evet.
Bir de bunun üstüne şey yapıyorum. Yaz döneminde bu kiloları aldırmak zor olur hayvana yani.
Evet. Ya sıcaklığın en yoğun olduğu dönem Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de.
Bu sıcak döneminde.
Şu son bir haftadan beri hafif bir sıcaklık düşmeye başladı.
Tabii.
Ondan önce çok ciddi anlamda bölgemiz sıcaktı. Yaz kuzusu nasılsa yaz danası da üstünde yaptığımız çalışma bu olmuş oldu.
Tabii tabii. Büyük ihtimal aynen öyle yani.
Dışkıları nasıldı mesela abi son, hatta
Ya hayvanların sindirim sisteminde hiçbir problem yoktu yani.
siz abi şunu hesapladık biz.
8 kilogram arpayla yavaş yavaş geçişi başlattınız. 15 Haziran'da 15 Haziran 15 Temmuz arası 8 kilo arpa, 15 Temmuz 15 Ağustos arası 10 kilo arpa, hatta 15 Ağustos ile 15 Eylül arası son bir ayda da 14 kilo arpa verdiniz.
Aynen.
Doğru mu?
Tabii 14 kilo tüketime geçti abi. Son 19 günde çok fazla tüketiyor. Daha versem daha fazla tüketecektiler yani.
Evet.
Aynen.
Yani bu konuda herhangi bir dışkıda bir problem olmadı.
Yok. Hayvan daha alıştı zaten.
Ayaklara vurma durum olmadı.
Ürüne alıştı.
Evet.
Sıkıntı olmuyor hiç yani.
Kesinlikle bunu
Geçiş döneminde kademeli az az geçerseler müşteriler memnun olur yani.
ortalama şu son 3 ay içerisinde dana başı 800 gram akıllı besi yemi verdik abi.
Tabii.
Saman ne kadar verdik?
Saman 2-2,5 kilo.
Evet. Yani bizim çizelgemizde 5 kilogram yazıyor ama yaz sıcağında fazla tüketmediği için hayvanlar 2-2,5 kilo. Kışın olsaydı tabii 4-5 kiloya kadar çıkma durumu olurdu.
Tabii.
Şimdi son olarak abi bundan sonra bir 5 tane daha dana almayı planlıyorsunuz herhalde.
Ya bu hayvanlar gene kendi alma değil. Ben kendimden yani kendi hayvanlarımı.
He. Besiye çekmeyi planlıyoruz.
Aynen.
Kendi danalarınızı.
Bu hayvanları 6 aydan itibaren deneyeceğiz yani.
Evet.
6 ay ötekiler 11 ayda en körpesine girdik.
Evet. Şimdi biraz da erken başlatmış olacağız.
Bunlara evet. Bunlara yoğun gideceğiz.
Yoğun gideceğiz.
Aynen yoğun gideceğiz bakalım.
Süreden kısacağız. 14-16 aylık yerine 12-13 aylıkken hedefimiz canlı ağırlık olarak yine bu
Tabii. 12-13 ayda bir öyle bir deneme yapacağız bunlara da.
çok güzel. 180-200 kilo canlı ağırlıkla tekrardan danaları besiye alacağız.
Aynen alacağız. Gene bir bağladığımız zaman gösteririz insanlara.
Evet.
Böyle bir deneriz yani.
Bir çalışma yaparız.
Aynen.
Kendi mahsulünüzü daha yoğun kullanmış olacaksınız.
O şekil kullanacağız aynen.
Daha ekonomik olarak beslemiş olacağız. Evet. Çalışmamızı burada tamamlamış olduk. Sizler damdan itibaren kesime kadarki süreci sizlere en şeffaf şekilde özetlemiş olduk. Etlerin renginde de herhangi bir sıkıntı olmadığını Serkan Bey de sizlere ifade etmiş oldu. Sizler de akıllı yemi tercih ederek danalarınızı, kuzularınızı, koyunlarınızı, keçilerinizi besleyebilirsiniz. Kendi tahıllarınızla, kendi kaba yemlerinizle en ekonomik bir şekilde endüstriyel yem olan ihtiyacınızı azaltarak hayvanlarınızı beslemek mümkün. Maksimum verim almak mümkün. Hemen şimdi yemsipariş.com'dan ürünlerimizi inceleyebilir. Anında sipariş vererek Türkiye'nin 81 iline ücretsiz kargo ile bu ürünleri sizlere ulaştırabiliriz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.